Şimdi Bazıları kitapları okuyor Kitaplarda bildirilen Bazı şeyleri şey yapıyor, kendine mal ediyor İşte bir büyüye Tabi olmak lazım e Adam kendisini büyük yerine koyuyor Yani müşidim ben diyor şeyhim diyor Bana tabi olun diyor yani. Bak diyor kitapta da böyle yazıyor diyor Dolayısıyla bana tabi olmanız lazım Ondan sonra adam tezgah kurmuş, çarkı döndürmeye başlıyor. Hürmet, saygı, hediye, paracıklar, itibar, hepsi geliyor. Peki bu adam nereye gidiyor? Cehenneme. Buna tabi olanlar nereye gidiyor? Cehenneme. He şimdi dinleyici bize ki bana diyor ki müşid kamil bul. E, kamile tabi olman lazım. Bu tesbihatı müşid kamiller aynı şekilde bilir. Bu söz doğru. Biz de anlatıyoruz bunu. Biz de Fakat el sünnet alimleri bir şey anlatmışlar. Ne anlatmışlar? Mesela mektubatı okuyorsun. Tam okuyorsun. Efendim merakı bir şahri yari güzin kitabını okuyorsun. Şevahi ve kitabını okuyorsun. Kıyamet ahiret kitabını okuyorsun. Şimdi bu kitaplar okurken orada geçen bazı tespihatlar var. Hatta daha buraya dedelerimizin el kitabı olan Hüccetül İslam İlmihali var mesela. Mızrakçı İlmihal var. Bilhassa Hüccetül İslam İlmihalinde, Eyvud İlmihalinde daha çok. İşte hele e, sabahleyin kalkarken şunu oku. Ondan sonra elbiseni giyerken bunu oku, helaya girmeden bunu oku, çıktıktan sonra bunu oku, abdest alırken şu duaları oku, yemekten önce el yıka, tuzla başla, tuzla bitir, sonra dua et, sonra elini git yıka. Dişlerini falan da lavaboda temizle. Evden çıkarken şöyle niyet et. E, sol ayağınla açık, sağ ayağı kapını giy. Ondan sonra hemen ayetel kürsiyi oku. Sokağa girince bunu oku. Çarşıya girince bunu oku. Pazara girince bunu oku. Efendim bunu bir müşri kamilin bildirmesi lazım. Ben okumam denmez. Niye denmez? Çünkü bir kitaba yazılmışsa, Süleyman Cezazetlerin Hazretleri'nin bu kitabındaki bu bilgileri öğrenince otomatik olarak okuyana izin verilmiş demektir. Otomatik olarak. Mesela ee, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi ta'ala sinir hastalıkları için her gün yüz defa Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l-aliyyil-azim Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l-aliyyil-azim Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l-aliyyil-azim Bunu her gün yüz defa okumalı buyuruyor. Okudun. Ben de bir rahatsızlık var. E, sana izin verilmişti okudun ya. O saat sana izin vermiş. <laughs> Veya e, mesela Seyyid Abdullah Kemal Asya Hazretleri'nin bir mektubunu yayınlamışlar. Hüseyin Efendi Rahmetullahi Teala Aleyhi, hatta işte bir tasavvuf ehli zatın. Orada çok güzel ifadeler kullanmış, daha önce şöyle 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 zikirler yapılır diye. Onu okuyan bir kimse, Seyyid Abdullah Kemal Asya Hazretleri ve onu o kitabını alan zat bunu okuyana izin vermiş demektir. Dolayısıyla o kimse onu yaptığı zaman bu zatların kontrolü altında demektir. Bu zat. Evet. Peki öbür türlü o da yanlış değil. Çöretleri. Tek başına yaparsan felaket olur. Doğru. Tek başına yaparsan felaket olur. Mesela kalbin tasfiyesi için Nefsin tezkiyesi için İmam-ı Rabbani Hazretleri, Muhammed Masum Hazretleri, mesela Saadet-i Tebediye'de geçiyor, Kıyamet Ahiret kitabında geçiyor, İslam Ahlak kitabında geçiyor. Ee, Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah Teala bu iki zatın e, mektubat isimli kitaplarından lazım olanları kendi kitaplarını almışlar. Haksuz ve bile var. Haksuz vesikalarının sonunda Muhammed Masum Hazretleri'nin böyle kısa kısa mektuplarını almışlar. Mesela Muhammed Masum Hazretleri de buyuruyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri de buyuruyor. Ve Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bunu kitaplarına almışlar. Ne buyuruyor orada? Kalbin tasfiyesi, boşaltılması için çok istiğfar okuyoruz. Nefsin tezkiyesi diye kelime-i tevhid okunu. Bunu okudum. Sana izin verilmiştir. İmam Rabbani Hazretleri'nin, Muhammed Masum Hazretleri'nin e, ve onları Hüseyin Hilmi Efendi'ye tanıtan Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri'nin ve Hüseyin Hilmi Efendi'nin katisallahu esrarlarının ve bunların kontrolü altındasın demektir bu. Bunu okursan bunun faydasını görür müsün? Elbette görürsün. Yalnız e, şimdi e, Mustafa Bey bazen e, mikrobik hastalıklar var, sinirsel hastalıklar var. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh tam ilmi i Saadeti Ebediye kitabını yazdığı zaman o zaman yeryüzünde hastalık yapan 3000 müsebbip ne demek o? 3000 sebep var. O zaman buyuruyorlar ki bu 3000 hastalık yapan sebebin bin tanesi mikrobik. Bir mikrobu iki. bini. İki bini ruhsaldır, sinirseldir. İşte bugün zamanımızda depresyon var, bilmem ne var. Bu iki bini. Ve bunlar için saadeti ebediyenin e, üçüncü kısmında yani sona doğru 45, 46, 47 bine hastalık anlatıyor. Maddi hastalıklar da var. Mide hastalıkları da var, diğerler de var. Ruhi hastalıklar için, sinirsel hastalıklar için de bildirmiş. Hatta orada benim bir şey dikkatimi çekti. O zaman da Balıkesir Gönendi'ydim. Ee, öğretmendim e, lisede. E, o zaman dikkatimi çekmişti. Böyle sinirsel hastalıklar için e, mesela yazılması gereken, yanında taşıması gereken veya yazıp suya koyup suyunu içmesi gereken şeyler anlatıyor. Orada işte mürekkep, kalem, neyse kağıt alınması gerekiyor. Bunları eğer evli ise bir kimse e, hanımından mehir parası almalı bu mehir parasıyla bunlar satın almalı. O zaman dikkat ettim Allah Allah dedim niye mehir parası? Mehir orada bir ifade geçiyor. Mehir parası dünyanın en helal, en tayyip, en temiz parasıymış. Allah-u Teala da helal yoldan şifa gönderir buyuruyor. Şimdi buraya kadar bizim naklettiklerimiz ve anlattıklarımız Saadet-i Bedi'de anlatılıyor. Mektubatta bildiriliyor. Diğer kitaplarda anlatılıyor. Ehl-i Sünnet halimler bunları bildirmiş. İşte şifa ayetleri, Mızrak Bey'in mahallede bildiriliyor. Şu e, surenin şu ayeti, şu surenin şu ayeti diye açıkça yazılı. Mesela o sayfayı bulup, ha anlatacağım Musaf'ı tamam. Ayet-i Kerime'de bildirilmiş, şuradan şuraya kadar diye. Onları kendin de yazabilirsin. Mürekkeple yazarsın, tabağı e, tabağa yazarsın veyahut da kağıda yazarsın. E, suya koyarsın, suyunu içersin. Bütün bunları anlattıktan sonra bunlar buyuruyorlar. Dua. Aslında. Ya bu ayet-i Allah'tan kelamı mı var? şifadır buyuruyor. Hatta Seyyid Abdülhakim Arvaz e, yani ayet-i kendisi değil, kelimesi de değil. Her harfi şifa buyuruyor Kur'an-ı Kerim'in. Ama allah Teala'nın kelamı da olsa allah tarafından yarattığı sebeplerdir bunlar buyuruyor. Mesela bazılar diyor, sizin dediğinizi ben yaptım da hiçbir şey olmadı. E, olmamıştır. Cenab-ı Hak dilememiştir. Osmanlı Mustafa Töküs'ün elinden ne gelir ki? Değil mi? O sebep sana uymamıştır. Ee, Cenabı yaratmadı. yaratmadı. Veyahut da senin hastalığının şifası o sebepte de değildir. Başka bir sebeptir. Mesela birisi diyor, işte çok mütehassıs bir doktor, diye 5 para etmez diye birisi gidiyor, 5 para etmez. Öbürü diyor ki ben iyi oldum. Yani çok mükemmel doktor. Ne o dedi onun dediği doğru ne öbürsünün dediği doğru. ...öbürsünün şifasını Cenabı o şahsan takdir etmiş. Ona iyi geldi. Öbrüsünün ki ondan dilemedi. Belki de isim sizin nişansız birisine gidecek. O bir ilaç verecek. Onun şifası ondan. O da bu sefer onu övecek? Bu doktor çok müthiş falan. Ya doktorlukla alakası yok o işin. Doktor sebeptir. ilaç sebeptir. allah Teala şifa vermezse ne doktoru ne ilacı fayda vermez. Ne de okudukların fayda vermez. Mesela doktor olsaydı her giden iyi olurdu. Elbette. Dünyada hasta kalmaz o zaman değil mi? E, pandemi döneminde ne kadar aynı şekilde böyle aşı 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 canımızı okudu. Sonra da dediler ki bu aşıdan hiçbir faydası yok. <laughs> Amerika'da kalmış orada tahsil yapmış bir arkadaş anlatıyor. Abi dedi Amerika'da bir televizyon izliyordum dedi. Baktı dedi bir dedi fabrikada bu aşı üreten fabrikada birisi dedi bir yetkili dedi. Ee, orada dedi işte soruyor e, sunucu o da cevaplandırıyor falan dedi. Sunucu dedi ki dedi bak dedi kendin üretimdesin. E, oraya konan maddelerde yakinen biliyorsun. Hani içine ne katılıyor onu söylemeye yetkim yok diyor. Çocuklarına bu aşıyı yaptırır mısın diye bir soru soruyor adam. Sunucu. Adam ne cevap veriyor biliyor musun? Yaptırmam diyor. Yaptırmam diyor. E öyle gördü. E peki efendim onun yaptırmam dediği her şey bir başkası vurun Mesela o da iyi oldu. E dolayısıyla o yüzde yüz kesin değil. Yüzde yüz kesin değil. Ama kimyasal ilaçların birçok zararları oldu. Bugün de aynı şekilde bilinmektedir. E gözümün içine bakıyorsun. Vakit mi doldu? Peki. Evet hocam. İkinci bölümde devam edeceğiz. Hocam bu anlattığınızı anladım ama ee, şöyle bir şey kafama takıldı. izin alma mevzusunda. Hı hı. Yani e, evet böyle bir şey var dediniz ya. La ilahe illallah demek için, estağfurullah demek için e, niye izin alıyoruz ki? Birinden izin almak şart mı? Bunun ne faydası var? Veya bu ruhbanlık gibi bir şey olmuyor mu? Şimdi bu Bey allah Teala hani birinci bölümde de naklettik ya. Her şey bir şey için sebep yaratmış. Hatta hadis-i şerif var. Herkes bir iş için yaratılmıştır diye allah Teala peygamberleri kendi dinini insanlara ulaştırmak vazifesiyle yaratmıştır. Bunların akıl, zeka, hafıza, kalp ona göre yaratılıyor. Bir de bu peygamberlerin vazifesi var. Yani peygamberler her dönemde olmaz. Peygamberlerimizin de varisi var. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ki benim ümmetimin alimleri, Beni İsrail'in peygamberi gibidir. Yani yüksek yaratılmıştır, yaratılışları yüksektir. Şimdi e, kalpleri temizleyenler var. ...şeriatı öğretenler var... Ee, ...İmam Azze ve Celle, İmam Malik, İmam Şafii, ...İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri gibi zatlar... ...Kuran-ı Kerim, Vadi-i Şerif'te bir Müslümanın... ...yemede, içmede, giyinmede, oturmada... ...ibadetlerde, haramlardan... ...sakınmakta, alışverişte... ...nelere dikkat edeceğini... ...hükümlerini çıkarmışlar... Bunlar öğretenler var... ...bir de bunlar kalplere yerleştirenler var... ...bunlar da valisi... ...bunlara evliya deniyor... ...ve bunlara kalp mütehassısı deniyor... Yani gönlü tedavi edenler bunlar. Cenab-ı Hak e, şimdi tedavi edeceği insan bizim e, bizde olmayan bir şey veriyor ona. Ne veriyor? Biz sebeplerle yapıyoruz. Biz gidiyoruz vücudumuzun emarını çektiriyoruz. allah Teala onlara öyle bir kalp öyle bir göz ihsan ediyor ki şöyle baktığı zaman senin tepeden tırnağa emarını çekiyor. Ciğerini okuyor. Ciğerini okuyor. Diyor ki sen her gün 500 defa istiğfar oku diyor. Onun hastanın ilacı o. Bunu o söylemesi lazım. Ve günde bin defa la ilahe illallah desen. Yeme içme de şuna dikkat et. Ve onu sana ibadetlerde şunu yap. Yani bir yerde reçete veriyor. Bu reçete onlara mahsus. İzinde maksat bu. Onu biliyor. Hastayı biliyor. Hani çok çarpıcı bir misal vereyim. Şimdi Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri, Bağdat Üniversitesi rektörü bu saat. Ama kalp tedavi olmamış. İlim tedavi etmiyor onu. Bunun mütehassısları var. O asırdaki mütehassıs da Hindistan'da Abdullah Tehlevi Hazretleri. E şimdi e, bunu öğreniyor. Gidiyor ya. Hatta yolda 20'den fazla alim karşılamış. Bir sene boyunca ancak yolculuk yapmış Bağdat'tan oraya varıncaya kadar. Burada kal demişler. Ha, burada kal <gülüyor> demişler, <gülüyor> gitme demişler <laughs> ama gidiyor. E gittiği zaman, e hoş geldin niye yok? Abdullah Tehlibi Hazretleri'ne haber veriyorlar, bir ip bir kova verin, helal temizlesin. ona. La ilahe illallah desin demiyor. <laughs> Estağfurullah desin demiyor. Kova verin, helal temizlesin. Onun ilacı o. Altay'da ayda Kemal'e gelince şimdi dön diyor geriye diğer talebeler diyor ki yani biz yani burada 20 senedir bekliyoruz bir şey olmuyor da demişler Bağdatlı geldi 6 ayda gidiyor. Biliyor ki onun her şey tamam mı? Ama ilmi kalbin etrafında bir kibir halesi meydana getir. Bunun kırılması için başka bir çare yok. Biz diyor o kibir kırmak için uğraştık. O da halloldu buyuruyorlar. Dönüyor. E kendi talebesi daha iyi hakka Hem evladı Rasul hem alim. E bir de evladı Rasul olma tarafı var. Ne yapar adam bunu? Elim o ilim de var. Dik tutar yani kibirlenir. E, Mevlana Tıbadadi Hazretleri'ne emanet edilmiş. Onu tedavi edecek. E, şimdi sen evladı Rasul'e kalkıp da aynı şekilde tahire taşı <laughs> Onun için önce de gidiyor dedene. Abdülkadir Gelihan Hazretleri'ne gönderiyor. Ona bir arz et diyor. O kapıyı kapatması lazım. Bu sıkıştırınca kaçacak belki de. Onu da tedavi etmesi lazım. E gidiyor tecessüm ediyor Abdülkadir Gelihan Hazretleri. O kapı buyurlar, Ne derse onu yap. <laughs> Tabii o kapıyı kapattan sonra Dağdan pare taş toplattırıyor bu zaten. Evladı Resul alim. Ama günü geliyor Tahaya Akkari Hazretleri oluyor. Yani gönüldeki Dolayısıyla e, bu tedavi işini, tedavi yani kalbi tedavi işini bu büyükler bilir. Ve kitaplarda da mesela bunlar yazılı. İşte böyle bir zat hayatta ise sana yapılması lazım geleni verir. E kalkıp da Osman Ünlüye bunu yaptırmazlar. Niye? Yaratılışı itibariyle Osman Ünlü ana tarafı diye bir şey değil yani. Tamam mı? Ama daha ya Kayra Hazretleri'ne yaptırırlar. Mevlana Vata Hazretleri'ne yaptırırlar. E, ee, ondan sana Hacı Bayram Veli Hazretleri, Akşemseddin Hazretleri ne aynı şekilde hani köpeğin yiyeceklerini yiyecek duruma getirtiyor, yemek vermiyor. O duruma getirmesi lazım. Onun kırılması lazım. Kırdırıyor. E ondan sonra diyor ki köse gel kalbinize girdin. Tamam mı? E yazanlar o ortalama Müslümanlar için o zaman. Tabii. E, dolayısıyla, e, dolayısıyla biz kitaplarda okuduğumuzu okuruz. Bu kitap bizim rehberimiz olur. Çünkü saadeti ebediye hatta hemen abiler diyordu. Artık bundan sonrakilerin mürşididir bu. Rehberidir. Dolayısıyla hangi konuda ne şey yapıyorsan saadeti ebediye de okudun tatbik edebilir misin? Tabi yiğitsen tatbik et. Çünkü o kitabı hazırlayan zat buyuruyor ki bu kitabı iyi okuyup anlayan alim olur. Tatbik eden de evliya olur. Hadi buyur. Reçete gayet kolay. Ona da izin verilmiş mi? Verilmiş efendim. Efendim işte buna demişler sen sapıtırsın tek başına falan sapıtmasın merak etme. Her üstüne talimlerin kitaplarını kendine rehber, e, rehber edin sapıtmasın. O öbürleri kendileri düşünsün. E, ee, ben dedi yeni Kur'an-ı Kerim'i öğrendim diyor okuyorum. Sizden de duymuştum dedi. Hani Yasin-i Şerif okurken dedi. E, böyle orada su olsun veya da böyle e, yiyecek cinsinden şeyler açık bulunduruyor falan. Bulundursun. Ha, sirayet eder dedi. Doğru. Şey olarak da mesela diyelim orada üç beş kişi bir araya geldi. Birisi sesli kitap okuyor. Mesela Menakıb-ı Çağrı Yari Güzü'nü okuyor. Şevahi da okuyor. Hatta Saad Bedi okuyor. Mektubat okuyor. Yani oraya bir bereket, bir ruhaniyet iner. Sadece insanlara değil. O odada bulunan o yiyeceklerin üzerine de iner bu. Yiyeceklerin üzerine de iner. E, mesela bunu. Bir de sahipleri de biliyor. Bildikleri için bunu kendi o yanlış itikatları ve bozuk amelleri sebebiyle başka tarafa çeviriyorlar. Niye çeviriyorlar? Hani birisi canlı yan dedi diye ya, bizim burada dedi, hanımlar toplanıyor de pet şişelere suyu dolduruyorlar dedi. İşte Kur'an-ı Kerim okunuyor şey yapıyor. Sonra onları satıyorlar dedi. Okunmuş su. Olabilir. Okunmuş su. İşte beni hep edava şey yapıyorsunuz Koysan birazcık böyle damacalarla suyu satardık biz de yani köşeyi dönerdik yani. Yok hocam biz yapamıyoruz onu. Yapamıyoruz. Beceremiyoruz <laughs> değil mi? Yani, söylüyorum size. Biz onu yapamıyoruz. Bir türlü tutturamadık. <laughs> Allah Allah. Allah Teala mu muhafaza eylesin ya. Aynen. Dolayısıyla... E ya bu dinleyicimiz bu şekilde evde e, Kur'an-ı Kerim okurken, mektubat okurken, yani ses de okuyorsa çoluğuna, çocuğuna falan öyle yiyecektir açıkta bırakmasının bir mahsuru olmadığı gibi o okunanların bereketi onlara da sirayet eder efendim. Efendim e, gelelim dinleyicimiz dedi ki ben dedi sokağa çıkmak istemiyorum dedi. dedi bana şeyi anlatıyorlar dedi. E, Bursa'daki evliya ile, şehirdeki evliya bir olmaz falan filan. Sen kendileri şehirde evliya bunu söyleyin. <laughs> bir, bir de ya insan bir şey söylerken insan bir şey söylerken düşünmesi lazım. Ben bunu amel ediyor muyum? Ben bundan amel ediyor muyum? Etmiyorum. Niye söylüyorsun arkadaşım? Allah'ın rahmet evvel abiler. Bir Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. Estağfirullah. Lime tekulüne mâ lâ tefâlu. Sadakallahü'l-azîm lime tekulune ma la tefalun. Yapmadığınız şey ne için söylüyorsunuz? Ya yapmış gibi. Ha yapmış gibi. Arkadaş sen biliyor ama daha da evliya. Sen arkadaş şehirdeki evli adam mısın? <laughs> Elini öpeyim bana bir himmet et o zaman, Değil mi? <laughs> bu hala o hala söylüyorsun. Akıl veriyorsun güya. Akıl veriyorsun. Şimdi <laughs> bu yemiş, benzeri şekilde ee, yani dinleyicilerimiz var. Teknik de olsa yani, yani kıyamete kadar olacak bu. Sayıları az da olsa. Böyle durumlarda kitaplarda böyle ki sarfet kadar çıkılır. sarfet kadar çıkılır. Sokağa çıkıp da hatta bugün telefonlarda aynı şekilde şey sokağa çıkıp da günah işlememek o mümkün değil. Mesela e, biz e, Cumartesi, Pazar, Cumartesi gitti Pazar döndük. Berlin'deydik Almanya'nın başkenti. Yani bir gece kaldık döndük. Berlin sokakları, İstanbul aynı. Aynı. Hadi onlar aynı şekilde imanını kaybetmiş. Yani Müslüman değil. Erkeği kadını şortlu dolaşıp düşüyor. Buradaki, buradaki de kafir olmuş demek ki aynı. Yani İstanbul, Berlin bir farklı söz konusu değil. Ve... E, Türkiye'den gidenler, ondan sonra Orta Doğu'dan gidenler bir mahalle gösterdiler de burası işte de Orta Doğu'dan gelenler ve Türkiye'den gelenlerle karışık. Hatta koca bir binanın önünden geçerken Ana Cadde'de Mersin Tantuni diyor, e, Ürdün e, Reklam yapmayalım. Ha, Ürdün Jellah mı diyor, ne diyor bir şey falan. Tantuni'nin kralı diyor. Tantuni'nin kralı diyor. Ondan sonra e dedim burası dediler ki burası böyle mahalle, burası böyle mahalle. İslamiyet'ten uzaklaşınca baktım baktım aynı İstanbul ha, sefaleti. Olmuş. Ha, yani, olmuş yani. Oldu. Hiç fark yok. Ve İstanbul'dan beter yani. İstanbul'da metal yani bakıyorsun böyle karma karışık dine uygun bir şey yok. Hatta şöyle bir yere baktım. E dedim bunlar dedim Almanlardır yeri sigarettirmazlardı falan. Ha dediler o geçti. O geçti. Almanları da kendimize benzetmişiz. Aynen öyle. <gülüyor> Hatta <gülüyor> o Doğu Berlin, Batı Berlin vardı ya. Oradakiler şey diyor. İşte Doğu Berlin komünizmden geldikleri için diyor. Esas Almanlar onlara pek itibar etmiyor. İkinci sınıf bakıyorlar onlara diyor. Öyle de, öyle de bir durumlar söz konusu. Yani e, Saadet-i Ebediye'de Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Teala bir ifade kullanmışlar. Orada buyuruyorlar ki e, İslamiyet'in emirlerine bir kafir de uysa dünyada rahat eder. Kafir de Müslüman da uymuyorsa kusura hiç aralarda fark yok. İkisinde de edep yok, anlayış yok. Yok. Yani o Berlin havaalanında adam böyle oynuyor polis. Sen sırada kuyrukta bekliyorsun. Sanki sana aynı şekilde böyle beklesinler de eziyet edeyim diye bekliyor. Ha, de, baktım baktım Allah'tan herkes bir işte kullanır. Yarın mahşer günü inansan da inanmasan da bunun hesabı senden sorulacak. İstanbul Havaalanı'na indim. Baktım aynı şekilde. <laughs> Ortada. ha, orada da bir polis böyle. Bir tanesi takır takır işini şey yapıyor. Bu bakıyor, ediyor, bir daha bak, bir daha şey yap falan filan. Onu beceremiyorsun aynı şekilde ben beceremiyorum diyor. Amirine söyledi seni oradan çeksin. Zulme diyor yani. Bu zulümdür. Yani efendim ben kimseyi dövmedim, ...kimseyi hakaret etmedim. Ya arkadaş işini yapmayıp oradakiler bekletiyorsan bu zulümdür. Başka bir şey değildir yani. Bunun adı zulümdür. Ve zulüm olunca şimdi geçen sene miydi bir yağmur yağdı... Alman'ın bir aldı götürdü falan. O zaman bir Alman kadın diyor ki biz bunu diyor fakir ülkelerde olur zannederdik ya. fakir <laughs> ülkelerde kendiniz öyle dev aynasında gördünüz, kibre kapıldınız. Şimdi inişe geçmişler hepsi. Hepsi inişe geçmişler. Allah-u Teala sonumuzu hayır eylesin. E, Türkiye'de bir son ülkelerde de İslamiyet'ten uzaklaştığı için başlarına bir de dert bela gelip duruyor. Ama hiçbirisi de ben bu bela nereden geliyor diye düşünmüyor. Utanmadan, sıkılmadan birisi İsviçre'de Kur'an-ı Kerim yakıyor. Öbürüsü de Türkiye'de, İstanbul'da gidiyor. E, camide içki içiyor. Tanrı'yla konuştuydum falan filan. Yakalanınca da işte o arkadaş kurbanıyla olan bir halt var ortada. Yok daha 18 yaşında yeni, yeni girmiş ya. Ne olacak 18 yaşında değil, 18 yaşına giren asker alıyoruz biz cephede vuruşuyor. 18 yaşında daha önce evlendiriyor. Yani oy, oy, kullanma hakkı var. <laughs> yani adam yerine oy, <laughs> oy kullandırıyoruz. Yani. Bunu affedin. Ben o taraftan değilim. Bir kimse suç işlediyse işlediği suçun cezasını görmeli. Çünkü Öyle. adalet başka türlü tahakkuk etmez. Böyle suçlar. Evet. dolayısıyla hani bu dinleyicimiz bu kadar berbatken sokağa zarurlar çıksın. Yine gele var sokağa çıktığı zaman. Bir de e, ben dedi mesela dedi e, ...bu bu bir çağrı yarı yüzündeki menkübelerden daha ince, siz de anlatınca ben ağlıyorum dedi. Bazılar anlatıyor hiç tesir etmiyor. E, senin kalbin temizlenmiş onlara bir muhabbet hasıl olmuş onun için ağlıyorsun. Onlar böyle öyle bir şey yok ki. Buz gibiler. Buz gibiler. Ha, yani bakıyorsun oradaki Alman da buz gibi İstanbul'a gelirsin bu da buz gibi yok. Niye? Kalbinde merhamet yoktu ondan. Ve buradan oraya giden Türklerde de o silah edilmiş. Buz gibiler. Hani bir şey vardı. Alman usulü. Seni senin, güzelim <laughs> Emel abi de anlatırdı falan. Bir Alman usulü seni güzelim. Eh derdi kurtarırdı. E, fakat dedi en beteri senin, benimki benim, seninki de benim. Bu çok beter. O Amerikan Peki, usulü. Amerikan usulü. <laughs> <laughs> ama buyurdular Müslüman. Buyurdular ki seninki senin, benimki de senin. O çok zor. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.